Hâris Bin Ûmeyr El-Ezdi. Hâris Bin Ûmeyr El-Ezdi radıyallahu anh, kökeni Ezdi kabilesine mensup bir sahabidir. Resulullah hicretin 7. miladi 628 yılında komşu hükümdarları İslam'a davet etmek üzere onlara elçilerle mektuplar göndermeye başlayınca, Beni Lipler'den Hâris bin Umeyrül Ezdi'yi Busra hükümdarlarına bir mektupla göndermişti. Rivayete göre Hâris bin Ûmeyr, Resulullah'ın mektubunu Şam'a, Rum Kayseri'ne götürmekteydi. Hâris bin Ûmeyr El-Ezdi radıyallahu anh, Mute'ye varınca durdurulup Şurahbil bin Amrül Gassani'nin huzuruna çıkarıldı. Şurahbil bin Amr, Kayser'in Şam ülkesi valilerindendi. Şurahbil, Hâris bin Ûmeyr El-Ezdi radıyallahu anh'e, "Sen nereye gitmek istiyorsun?" diye sordu. Hâris bin Ûmeyr El-Ezdi, Şam'a dedi. Şurahbil bin Amr, "Sen Muhammed'in elçilerinden olmayasın, olabilirsin de," dedi. Hâris bin Ûmeyr El-Ezdi radıyallahu anh, "Evet, ben Resulullah'ın elçisiyim," dedi. Şurahbil emretti, onu bir iple bağladıktan sonra götürülüp Haris'in boynu vuruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o güne dek Hâris bin Umeyr'den başka hiçbir elçisi öldürülmemişti. Hâris bin Umeyr'in öldürülmesi Resulullah'a çok güç ve ağır geldi. Hemen Müslümanları topladı, onlara Hâris bin Umeyr'in öldürüldüğü yeri ve kendisini öldürülenleri haber verdi. Kendilerini Medine'deki Cürf ordugahında toplanmaya davet etti ve ardından meşhur Mute Savaşı meydana geldi. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.